Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlarda fakir bir çiftçi yaşarmış. Bu çiftçi ve eşi küçük bir kulübede yaşar, sabah akşam tarlada çalışır ama yine de zorluklar içinde geçinirlermiş. Bir gün çiftçi kümesteki tavuklarının arasından birinin altın bir yumurta yumurtladığını fark etmiş. Gözlerine inanamamış. Yumurtayı eline alıp sıkıca incelemiş. Gerçekten sapsarı, saf altından bir yumurtaymış. Çiftçi bu yumurtayı hemen kasabaya götürmüş ve kuyumcuda satmış. Aldığı parayla yiyecek ve giyecek almış. Eşiyle birlikte rahatlamışlar. Ama ertesi sabah aynı tavuk yine altın bir yumurta bırakmış. Bu durum günlerce, haftalarca böyle devam etmiş. Çiftçi ve eşi zenginleşmiş. Büyük bir eve taşınmış. Güzel kıyafetler giymişler. Ancak zamanla çiftçi hırslanmaya başlamış. Eğer bu tavuk her gün bir yumurta yumurtluyorsa içinde koca bir altın hazinesi olmalı diye düşünmüş. Bir sabah sabırsızlıkla eline bir bıçak almış ve tavuğu kesmeye karar vermiş. Eşi ne kadar engellemeye çalışsa da çiftçi çoktan kararını vermiş. Tavuk kesilmiş ama içinde tek bir altın bile yokmuş. Çiftçi büyük bir pişmanlıkla başını ellerinin arasına almış. Çünkü artık ne tavuğu ne de altın yumurtaları varmış. Eskisinden daha fakir olmuşlar ve eski hayatlarına dönmek zorunda kalmışlar. Ve böylece açgözlülüğün insanı nasıl felakete sürüklediği bir kez daha anlaşılmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatan için, biri dinleyen için, biri de sabırlı ve kanaatkar olanlar için.